Şimdi ben e, burada özellikle bu organizasyonda maddi manevi yanımızda olan e, arkadaşlarım var. Ben onları ben yanıma almak istiyorum. Avukat Özgür Mert Balcı. Özgür'le biz böyle her zaman beraberiz. Gönlümüz beraber. İstanbul'da arkadaşlar bir araya gelelim dediğimizde ya üç kişi beş kişi derken Özgür'e dedim ki ne diyorsun? Abi dedi ne gerekiyorsa yapalım, maddi manevi ben yanındayım, devam dedi. Ve dolayısıyla bu çok önemli. Yani bir söz insanı koşturuyor. Giderken bilmeniz lazım ki yanımda birileri var.
Özgür Mert Balcı ben. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Karasu'da doğdum. Eğitim hayatımın ilk orta ve lise bölümünü Karasu'da tamamladım. Şu an İstanbul'da avukatlık yapıyorum. yirmi yedi yıldır serbest avukatlık yapıyorum. Ee, yıllar önce Erdal hocamızın önderliğinde İstanbul'daki Karasu'lular olarak bir sivil toplum örgütü hareketine başladık. Zaman içerisinde organizasyonlar yaptık. Zaman zaman bizden de kaynaklanmayan çeşitli fasılalar girdi araya. Şimdi geldiğimiz bu noktada Karasu'yu ben artık İstanbul'un bir mahallesi, bir ilçesi gibi görüyorum. Ulaşım eskisine oranla çok çok daha rahat. İstanbul'un büyüme trendi hem doğuya hem batıya hem kuzeye doğru devam ediyor. Açıkçası biz İstanbul'daki Karasu'lular olarak öyle çok çok büyük hedeflerimiz de yok. Asıl olan burada bu güzel iklimi yaratmak. Gerçekten çok mutlu oldum. Çocukluk arkadaşlarımı gördüm, onların çocuklarını gördüm, tanıdım. Bu diyalog ortamını yaratmaktan ötürü çok mutluyum. Lütfedip Karasu'dan gelenlere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bu yağmurlu günde İstanbul trafiğinde, bu pazar gününde gelen herkese de teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonları daha sık yapmaya niyetindeyiz. Bunu bir yeni bir başlangıç olarak düşünüyoruz. Hepinize tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.